Potlaç Kadın Ağı'na üye olan Kadıköylü kadınlarla Yılbaşı Alışveriş Festivali düzenliyoruz Fener Yolu'nda Atıksız Yaşam Pazarı içinde. Festivalimiz 1 Aralık'ta başladı. 30 Aralık Cumartesi'ye kadar devam edecek. Tam 26 gün boyunca pazar günleri hariç her gün 13 farklı kadın el emeği ürünlerini kendi tezgahlarında satışa sunacaklar.
Normalde ben matematik öğretmeniyim. Öğrencilerim var, ders veriyorum. Ama el emeği ürünlerimi ben senelerdir yapıyorum. Çocukluğumdan beri, ilkokuldan beri başladım. Yapıyorum. 3 sene önce televizyonda, haberlerde potlaçı duydum. Bir stand açılacaktı yılbaşında. O zaman işte ben de potlaça başvurdum. O günden beridir yaz, kış devamlı stand açıyorum. <laughs> Burada o kadar güzel arkadaşlıklar edindim ki yani anlatamam size. Yani ömürlük diyebilirim. Veya bu potlaça geldiğimde kendimi hiç yabancı hissetmiyorum. Bu ailenin bir üyesiyim.
Bir süredir kendim ahşap boyama yapıyorum. Kadıköy Belediyesi'nin bu imkanı sayesinde yaptığım ürünleri burada hem sergiliyorum hem satıyorum.
Bilinçli olarak gezdim. Özellikle kadın üreticilerin özel günler için yarattığı bu el emeği ve farklı donatılarla oluşmuş bu dükkana bayılıyorum. Zaten her sene gelir gezerim burayı. Yine harika şeyler yaratmışlar.
Potlaç projesinin asıl amacı kadınların sosyal, psikolojik ve ekonomik olarak güçlenmesidir. Kadıköy'de ikamet eden ve el sanatlarının farklı alanlarında üretim yapan kadınlarla birlikte çalışıyoruz. Bazen 8 Mart, Sevgililer Günü, Anneler Günü gibi özel günlerde de yine kadın emeğine destek amacıyla kadın emeği pazarları, alışveriş festivalleri düzenledik. Tüm Türkiye'de örnek olduğumuzu görüyoruz. Pek çok yerden bizi arayıp soruyorlar. 2016 yılından beri kesintisiz bir şekilde bize destek olan, güç veren belediyemizin de durumunu göz ardı edemeyiz. Çok büyük emekleri var bize.